Arkadaşlar herkese saygılar, sevgiler. Bu videomun aslında sonu çok garip oldu. Çünkü sonunu videonun başında da aktarmak zorundayım size. Videoları izliyoruz. Ben bile video izlerken YouTube'da atlaya atlaya izleyebiliyorum. Belki burayı kaçırmayın diye videonun başında veriyorum. Onu söyleyeyim. Yani şu an biz videonun sonunu başına çektik. Ama neden sonunu başına çektiğimizi videonun içerisindeki o süreç bize gösterdiği için bir daha anlatmayacağım. Buradaki mesajım şudur arkadaşlar, kaçırmayın diye. Eğer elinizde satılması gereken kanatlarınız varsa arkadaşlar bunların bana güzel bir şekilde cinsleri, ırkları, ne kadar yaşında olduğu, fiyatlarını arkadaşlar siz güzel bir video yapıp bana yollarsanız ben de size bu anlamda videolarınızı yayınlar, sahiplendirme noktasında sizlere destek çıkarım arkadaşlar. Şunu da bilmenizi istiyorum. Bunun herhangi bir ne karşılığı, ne bir bedeli, ne bir menfaati vardır. Videonun içerisinde bunun sebebini ben size aktarıyorum zaten orada. Ama belki o son bölümü izleyemeyen arkadaşlar olabilir veya kaçırabilir. Videonun başında sizlerle paylaşmak istedim. Affınıza sığınıyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Lütfen eğer gerçekten satılması gereken, elinizde kalmış ve zor durumda olduğunuz kanatlarınız varsa bunların güzel bir videosunu çekip benimle paylaşırsanız ben de tüm YouTube ailesiyle paylaşır, sizlere belki bir nebze faydam olur arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Şimdi videomuza geçiyoruz. Herkese iyi seyirler. Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün de sizlere bazı arkadaşlarımdan Pekin ördeğinin karlılığını konuşur musun dediler. Ben de onların isteği üzerine Pekin ördeğinin de karlılığı nasıldır? Pekin ördeği beslediğimizde bize getirisi nedir? Onlardan bahsedeceğim kısa bir şekilde. Bakalım Pekin ördeği bize ciddi anlamda bir karlılık sağlıyor mu? Onu hep birlikte görelim. Şimdi bugün piyasada geçen pazara gittiğimde Pekin ördeğinin fiyatları 50 lirayla 75 TL arasında değişiyor. Çünkü kiloya göre bazı şeyler. Ama biz ilk önce Pekin ördeğiüretimi yapacaksak mutlaka ve mutlaka bir çift ördeğimiz olması lazım. Yine tek ördek üzerinden gidiyorum. Bunu siz 100 taneyle de çarpabilirsiniz. 50 taneyle de 1000 taneyle de, o size kalmış bir şey. Ama biz bir ördek üzerinden karlılığını konuşuyoruz. Bugün iki tane Pekin ördeği almış olduk. Normal halli Pekin ördeklerini iki ördeği biz rahat bir şekilde 100 TL'ye alabiliriz. Tabii çok kilolu olmasına gerek yok. Amacımız burada zaten dediğim gibi yumurta veriminin fazla olması. Hep söylüyorum. Yağlanma çok fazlaysa, kilo çok fazlaysa ilk başta döllülük, Yumurtalar da az olabilir. İstenilen döllülüğü yakalayamayabiliriz. Ve bunun yanında da yumurta verimi az olabilir. Onun için biz damızlık, yani dediğimiz bizim yavru üretimi alacağımız kanatların çok kilolu olmasına gerek yok. Ama tabii düzenli yemini de mutlaka vermeliyiz. Onu belirteyim. Şimdi biz 100 TL'lik iki tane ördek alarak bir para harcadık. Akabinde Pekin ördeklerinin suluk ve yemliğe çok ihtiyacı yoktur. Her taraftan suyunu içebilir ve yemini yiyebilir. Ama yavruluk dönemini göz önünde bulundurduğumuzda yine elimizin altında bir tane sulukla bir tane yemliğin mutlaka olması gerekiyor. Bunun da fiyatı ortalama her zaman dediğim gibi 100 TL gibi bir rakam. Cebimizden 100 TL daha çıktı. 100 de ördeklere vermiştik, 200 TL. Şimdi Pekin ördeği bir yılda ne kadar yumurtlar? Şimdi bu herkesin bulunmuş olduğu iklime, coğrafyaya göre değişebilir. Burası Karadeniz ve İç Anadolu bölgesinin arasında kalan karasal iklime sahip olan bir bölge arkadaşlar. Gece gündüz arasındaki sıcak farklılıkları çok fazla. Kışı çok sert geçiyor. Benim bulunmuş olduğum bölgede görmüş olduğunuz şu karşıdaki Pekin ördeklerim arkadaşlar senede 260 yumurta kadar yaptığını biliyorum. 260 tane yumurtayı kıyıya koyduk. Şimdi bana bazı arkadaşlardan şöyle bir şey geliyor. Diyorlar ki ya Pekin ördekleri gurka yatar mı? Arkadaşlar yatar desem yalan olur, yatmaz desem yalan olur. Bu acayip bir şey. Geninde bazen yatmaya müsait kanatlar olabiliyor Pekinlerin içerisinde de ama bazen de yatmaya da biliyor. Ama şunu çok iyi biliyorum yaşadığım tecrübelerle. Şimdi bir ördek kendine bir yuva yapıyor. Irmak kıyısında yapıyor. İlk zamanlarda çok dağınık yumurtlayan bir kanatlı arkadaşlar. Irmağın kıyılarına, sağa sola, ırmağın içine, havuzunuz varsa havuzun dibine, mutlaka bir havuz bahçenizde var ve Pekin ördeği besliyorsanız ve yumurta bulamıyorsanız arkadaşlar bir tane fileyle mutlaka suyun altına bir fileyi daldırın, emin olun bir sürü yumurta çıkacaktır. Yani çok da dağınık bir hayvan. Öyle derli toplu değil. Ben şimdi Amerikan ördeklerini anlatıyordum. Amerikan ördekleri çok derli toplu ama Pekin ördekleri gerçekten derli toplu hayvanlar değil. Benim çok eski videolarda mesela bizim Çırağın, Fatih'in çekmiş olduğu, benim o zaman YouTube kanalım yoktu. Onların çekmiş olduğu bazı videolar vardı. Abi ırmağın kıyısında, sağında, solunda, köşesinde, ırmağın içinde o kadar çok yumurta vardı ki bir dönem. Yani akıllara zarar. Bu ne oluyordu? Sizin iş gücünüzü fazlalaştırıyordu. İş yükünüzü arttırıyordu. Gidiyordunuz ırmağın içine giriyordunuz, yumurtaları alıyordunuz, ağaçların içine, çalıların içine, ırmak kıyılarına. Nereye yumurtladığını da sabit bilmiyorsunuz. Bu belirli bir dönem böyle devam eder.
Öyle bir zaman gelir ki arkadaşlar, Pekin ördeği artık yumurtasını kesme vakti yaklaştığında kendine gerçekten güzel bir yuva yapanlar da var. Bunu da gördüm. O yuvayı yaparlar arkadaşlar. O yuvaya belli bir sayıda 15, 16, 20 yumurta yumurtladıktan sonra da otomatikmen kendi de yatıyor. Buna da en büyük şahitimiz zaten bir tane Pekin ördeğimiz. Benim eski ırmağın ortasına gurk yatan Pekin ördeği diye bir videomuz vardı. Orada zaten görmüştük. Irmağın ortasına bir adaya yumurtasını yapmış. Oraya da yatmıştı. Ve yaban hayatta olduğu için de bir tane yumurta dünyaya geldi. O kanatlımız da zaten şurada siyah ördek. Onu da ben almıştım. Arkadaşlar büyüttük ve hala yaşıyor, şükürler olsun. Onun için Pekin ördekleri 260 yumurta yapar ama çok ciddi anlamda takip etmelisiniz yerini. Gurka yatar mı dediğimiz soruda evet yatabilir, yatmayabilir. Bununla ilgili kesin bir şey söyleyemem. Ama yatacaksa da arkadaşlar yumurtlama döneminin son ayında yumurtalarını bir yuvaya yapıp o şekilde gurka gelir ve yatar. Onu belirteyim. Ama biz Pekin ördeğini gurka yatıracak şekilde, bakın biz Amerikan ördeğini gurkla konuştuk. Makineden zaten çıkımı çok zor. Ama Pekin ördeğinin yumurtası da ister suyun içinde kalsın, ister eksi bilmem onlar olsun. Sağda solda dışarıda 10 gün sonra bulun. Hiç fark eden bir şey yok. Çok da dayanıklı bir yumurtası var arkadaşlar. İçindeki döllülük varsa bozulmuyor. Öyle de bir Allah tarafından öyle yaratılmış. Onun için siz işte günübirlik alamadım, 3 gün yumurta kıyıda kaldı, köşede kaldı. Aman Allah'ım bu şey olur mu? Bozulmuş mudur? Hayır arkadaşlar, bozulmaz. Kesinlikle bozulmaz. Siz kaçıncı günde bulsanız da yumurtanızı alın, kıyıya koyun. Ama hep söylüyorum, yapmanız gereken almış olduğunuz yumurtaları mutlaka günde bir sabah bir akşam olmak üzere 180 derece çevirmeniz lazım. Çünkü içerisindeki sarının kabuğa yapışmaması için. Eğer sabit kalırsa kabuğuna sarısı yapışır ve oradaki döllülük bozulabilir ve yumurta arkadaşlar çıkmaz. Onu belirteyim. Burayı yaptık. Şimdi biz ne yaptık? 260 tane yumurtayı bir şekilde zar zor ırmaktan, kıyıdan, köşeden, kıyılardan, sağdan, soldan topladık. Bununla ilgili bir kuluçka makinenizin olması gerektiği de unutulmamalı. Veya tanıdığınız birine vermek zorundasınız. Sonuçta gurk yatıramayacaksınız. Dönemsel olarak almış olduğunuz yumurtaları aylık periyodik olarak makineye verdiğinizi düşünüyoruz ve o yılı düşünüyoruz. Yılı düşünerek hareket ettiğimizi bilmenizi isterim. 260 tane yumurtadan %20 döllülükte şey verdik arkadaşlar. Fire verdik. Toplam bunun 50 tanesi gider. 210 civarı, 208 ama 210 civarı yumurta kalır. Bu 210 yumurtayı makineye koyduğunuzda arkadaşlar, makinede herhangi bir problem yoksa normal bir makinede çıkmama ihtimali yok arkadaşlar. Çıkmama ihtimali yok. Her türlü yumurtaların çıkacağını bilmenizi isterim. 210 tane yumurtanın da çıktığını varsaydık. %20 firemizi verdik.
Çıktıktan sonra da arkadaşlar biz bunları ne yapacağız? Bir gün sonra yavruyu satışa dönüştüreceğiz. Doğar doğmaz. Bir gün sonra yavruyu satışa dönüştürmezsek emin olun siz bir %20 daha kayıp vereceksiniz. Bu Allah'ın emri. Kesinlikle bir şekilde. Ben hep %20'yi niye koyuyorum? Bu %10 da olabilir ama. Ama sizin %20 kayıp verdiğinizi, ya biz hep böyle en zararlı yerden gitmeye çalışıyorum. Yani hayal dünyasında koşmamak adına ben böyle söylüyorum. %20 de oradan kayıp verdiğimiz zaman oradan da 40 yavru gider arkadaşlar. Elimizde 170 tane yavru kalır. Eğer biz büyüteceksek. Ama büyütmeden konuşuyoruz. 210 tane yavru aldık ve bunların önümüzdeki sene yeni çıkmış yavru fiyatları 10 TL'nin altında olmaz. Bunun bize getirisi ne olur arkadaşlar? 2100 TL gibi bir rakam olur. Aylık bir Pekin ördeği ne kadar yem yer diyecek olursak onun da hesabını yapalım şimdi. Eğer böyle bir su kaynağınız varsa ve gerçekten yayılabiliyorsa, dışarıda yiyebiliyorsa arkadaşlar, o zaman Pekin ördeğinizin masrafı çok azalır. Ama unutmayın, mutlaka yem vermelisiniz. Eğer yem vermezseniz ne olur? Irmağa çok alıştırırsınız, yabanileşir. Kesinlikle ve kesinlikle bulunmuş olduğunuz yere gelmez. Onun için buraya çok dikkat etmeniz lazım. Her akşam mutlaka az veya çok yem vereceksiniz. Ama ben varsayıyorum, su kaynağınız var ve su kaynağınız olduğu için de yem maliyetiniz düşüyor. Su kaynağınız yoksa ve siz buna sadece yem vererek bakacaksanız arkadaşlar, onun hesabını hiç yapmayayım, direkt batarız. Bakın direkt batarız. Mutlaka su kaynağına ihtiyaç var. Onu bilmeniz gerekiyor. Bir yılda bir Pekin ördeğine ne kadar yem yediririz? Aylık arkadaşlar 5 kilogram civarı yem yediririz. Ama böyle bir su kaynağınız varsa lütfen burayı atlamayalım. Su kaynağınız yoksa demin de söyledim. Gerçekten ocağınıza incir ağacı dikilir. Yani doymayan bir hayvan, gursağı olmayan bir hayvan, sürekli yeme eğiliminde olan bir hayvan. Ondan dolayı gerçekten sizi yıpratır. Bundan dolayı bizim böyle bir su kaynağımız veya bir göl çevresi olması o kanatlının, yani Pekin ördeğinin kendi besin ihtiyacının çoğunu ırmaktan veya gölden karşılayacağı anlamına geliyor. Bu da sizin yem maliyetlerinizi çok ama çok düşürür. Onu göz önünde bulundurun. Ama biz yine de ırmağa alışmaması ve yabanileşmemesi için Pekin ördeğinin, görmüş olduğunuz Pekinlerin arkadaşlar biz bir yılda 60 kilogram yem onları tutmak adına mutlaka yedirmemiz lazım. Bugün önümüzdeki senenin yem fiyatlarını da göz önünde bulunduracak olursak bu da 250 TL'ler gibi bir rakama denk gelecektir. 250 TL yeme masraf yapacağız. 100 lira bir çift Pekin ördeğine masraf yapmıştık. 100 lira bunun için Bir çift ördeğimize 100 TL vermiştik. Bunun yanında yapmış olduğumuz masraf 450 TL. Onun yanına kazanmış olduğumuz yavruları çıkartıp çıkartmaz sattığımızda kazanmış olduğumuz para 2100 TL idi. 450 TL'yi de buradan çıkarttığımızda 1650 TL gibi bir karlılık sağlayacak. Gerçekten müthiş bir karlılık ama mutlaka göz önünde bulundurun ve unutmayın. Pekin ördeğinin yumurtalarını eğer böyle bir alandaysanız çok iyi takip etmeniz lazım. Yoksa yumurtaların çoğu boşa gider. Bu yapmış olduğumuz karlılık da gerçekleri ortaya koymaz. Varsayıyoruz ki siz yumurtaların hepsini takip ediyorsunuz ve topluyorsunuz, alıyoruz. Yani 3 gün sonra almanızın bir önemi yok. Önemli olan o yumurtayı bulabilmeniz. Bulursanız yumurtayı, takibini iyi yaparsanız bir Pekin ördeğinden arkadaşlar 1650 TL gibi bir para kazanabileceğinizi unutmayın. Bunun yanında hemen ikinci karlılığımızı yapalım. Yumurtayı satacak olsak ne yaparız? Arkadaşlar normalde yumurtayı benim bulunmuş olduğum bölgede 2 liraya alıyorlar. Bu seneye 3 lira olacaktır. Biz yine ne yapacağız? 260 tane yumurta, bunun %20'sini bulamadığımızı varsayıyoruz yine. 210 tane yumurta 3 liradan verdiğimizde arkadaşlar 600-630 TL gibi bir para kazanıyoruz. Yapmış olduğumuz masraf yıllık yem miktarı 250 TL idi. Yemlik suluğu 100 liraydı. 100 lirada ördeklerin fiyatı 450 TL. Baktığımızda da 180 TL gibi yine sadece yumurtasını satarak para kazanabiliriz. Bence bu da iyi bir rakam arkadaşlar. Eğer yumurtalar diyorum yine bulabilirseniz sadece Pekin ördeğinin yumurta satışından hiç emek harcamadan sadece yumurtaları bularak onları satarak da ördek başı 180 TL para kazanabilirsiniz. Bunu eğer ben ördekleri yetiştireceğim derseniz onun bir hesabını yapacak olursak kabataslak. Ördeklerimiz çıktı. 260'tan %20'yi fire verdik arkadaşlar. Büyütme döneminde de fire hadi 10 tane daha verelim. %20 demiyorum ona. Yani burayı biraz daha net görmeniz için. 200 tane ördek yavrusu elimizde. Bunları biz arkadaşlar 6 ay bakacağız. Bir sene bakmayacağız. Çünkü 6. ayda satacağımızı göz önünde bulunduralım. Yani yetişkinlik evresine 6. ayda geliyor ve yumurtaya geçebiliyor ördek. 6 ay bakacağımızı göz önünde bulundurursak yem olarak ne yiyecektir arkadaşlar? Normalde 250 TL yıllık yiyeceği yemin yarı yarıya düştüğümüzde 125 TL yiyecektir. 100 tane ördeğin 125 TL'den arkadaşlar 12.500 lira, 200 tane ördekte toplam bize 25.000 lira yem maliyeti olacaktır.
25 bin liralık yem maliyetine karşı biz ördeklerimizi sattığımızı varsayıyoruz 6. ayda. 6 aylık bir ördeği şu anki fiyatlar 50 TL 75 arasında ama biz hadi 75'ten satalım önümüzdeki sene olduğu için. Yetişkin ördeği 75'ten sattık arkadaşlar. 200 tane ördeğin getirisi bize 15.000 TL. Buradan sonuç ne çıkıyor? 25.000 lira yeme para harcayıp 15.000 TL'ye sattığımız zaman burada biz iflas ettik arkadaşlar. Onun için bizden alacaklılar, yemciler peşimizden koşarlar. Onun için biz şu anda yem fiyatları hem böyleyken hem de Pekin ördeğinin yetiştirilme konusunda bizim karlılık yapma ihtimalimizi görmüyorum. Onu söyleyeyim. Ondan dolayı biz Pekin ördeğinde neye gideceğiz arkadaşlar? Sadece hobi olarak kışlık et ihtiyacını karşılayacak insanların 3'er 5'er tane alması şeklinde ya yavruyu satacağız ya da yumurtayı satacağız. Bu iki yolu sergilersek Pekin ördeğinden güzel paralar kazanabiliriz. Ama eğer yetiştirmeye girdiğimizde arkadaşlar, şimdi ben de acaba şimdi bir yandan size anlatıyorum, kafamda da bunları bölüyorum, çarpıyorum, topluyorum, yanlış mı yaptım? 25 bin lira gibi bir rakam, acaba ben bir yerde yanlış mı yaptım diyorum. Bir ördek bir yılda 250 TL yem yer önümüzdeki senenin fiyatıyla. 6 ay sonra satacağımızda yarıya düştük. Ne yapar? 125 TL. 10 ördek 1250, 100 ördek 12.500. Tabii ki. Doğru arkadaşlar hesap. 12, 200 ördekte bizde 25 bin lira yem yiyecek ve ben 25 bin lira yem yedireceğim bu ördeklere. Ondan sonra bir tane abi gelecek ki ben maksimum fiyattan söyledim. Bunu 50'den de isteyeceklerdir. Çünkü ya çok özür dilerim ama bazı yüzsüz insanlar var. Çok yüzsüz. Adamın yapmış olduğu emeği, o mücadeleyi görmeden ben 75 liralık şeye 35 lira, 40 lira fiyat söyleyen arsızlar var. Buradan da onlara da bu şeyim olsun yani, arsız selamım olsun onlara da. Bu emeğe, iş gücüne falan garibana saygı duymayan da çok insan var. Bu arada arkadaşlar şunu da göstereceğim. Güvercinlerim çok güzel takla atıyorlar. Durdu. Aa da attı, bir daha atıyor arkadaşlar. Onu da arada göstereyim ya, süper. İnşallah çıkmıştır. Dün de bir şahin saldırdı. Beni görünce kaçtı. Evet arkadaşlar, güzel güzel taklalar. Ya böyle insanlar da var ama biz iyi insanlara çattık. Aklıma hemen şu da geliyor arkadaşlar. Yani konu içinde konu oluyor ama ya çok gerçekten satılması gereken bir hayvanınız varsa bakın buradan mesajım da olsun. Hatta videonun başına bunu ekleyeceğim. Sonunda da olsun. Başına da ayrı çekim yapıp ekleyeceğim.
Satılması gereken çok hayvanınız varsa lütfen güzel bir videosunu çekin. Özelliklerini, kaç lira olduğunu, kaç aylık olduğunu, ne kadar yumurta verimi, bunları anlatarak videosunu çekin, bana atın. Arkadaşlar ben sizin adınıza paylaşayım. Telefonunuzu, adresini de yazayım. Size de faydam olmuş olur. Çünkü ya bu kanalda ben iyi insanların, gerçekten emeğe saygı duyan insanların olmasını istiyorum. Eğer sizler arkadaşlar böyle şeyleriniz varsa, satılması gereken kanatlarınız varsa da lütfen bunu paylaşın, paylaşalım. Hem bilgilenmiş oluruz hem de belki böyle düzgün insanlara sizin hayvanlarınızı sahiplendirmiş oluruz. Benim de size nacizane böyle bir desteğim olmuş olur arkadaşlar. Neyse onu geçtik. 75 liraya satacağız. 200 tane ördek 15.000 lira olacak. 7500 lira zarar. Yemciler peşimizde. Onun için arkadaşlar biz bir şekilde Pekin ördeğinin üretimini yapalım. Yavrusunu satalım. Yumurtasını satalım. Ama Pekin ördeğini yetiştirip arkadaşlar, Pekin ördeğini yetiştirip satmaya çalışmayalım. Kesin zarar ederiz. Onu size söyleyeyim. Ondan dolayı size de tavsiyem budur. Güvercinler de takla atarken size bunları da göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Neyse yani bugün de size biraz dilimiz döndüğünce Pekin ördeğini anlatmaya çalıştık. Avantajlı tarafları da var. Dezavantajlı tarafları da var. Avantajlı da dezavantajlı da görmüş olduk arkadaşlar. Allah bizi hep iyi insanlarla karşılaştırsın. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Arkadaşlar iyi ki varsınız destekleriniz için. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.